Gelelim ilk sorunuza. Çok iyi bir nokta. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Amr İbni As'ın da güzel bir tespiti o. Gerçekten sahabenin çocuklarını ilim meclislerinde tutmalarından dolayı nice çocuk olanlardan yirmi sene sonra otuz sene sonra koca koca adamlar gelip dizlerinin önünde oturup ilim öğrenmek durumunda kaldılar. Abdullah İbni Abbas kaç yaşındaydı? Abdullah İbni Ömer, Amr İbni As'ın oğlu Abdullah İbni Amr, bunlar kaç yaşındaydı? Bunlar hepsi çocuk sahabilerdi. Dolayısıyla bugün biz aynı sistemi uygulamak durumundayız. Biraz daha güncelleştirerek, çocuklarımızın kendilerini işin içinde bularak, belki kendi yaştaşları olan sahabi efendilerimizin kendi yaşlarıyla alakalı rivayetleri aktararak, aktardıkları o rivayetleri derleyerek bir şekilde çocuklarımıza bu konuda güzel bir şey sunmamız gerekiyor. Dün var mıydınız derste, cumartesi dersinde? Yoktunuz. Hanımlardan da olmayanlar vardır. O rivayeti bir daha söylememde bir beis yok. Buhari'nin naklettiği bir rivayeti aktardım dünkü derste. Seleme İbni Ebi Ekva bize aktarıyor. Diyor ki Efendimiz aleyhissalatü vesselamla yürüyorduk Medine'de. Baktık çocuklar oynuyorlar kendi aralarında. Biraz onları izledi Efendimiz. Çocuklar on on iki yaşlarında çocuklar, sayı vermiyor ama ben verdim yani anlaşılsın, tasvirini yapalım da zihnimizde iyice canlansın. Diyelim ki altı kişi bir tarafta, altı kişi de bir tarafta atıcılık oynuyorlar. Karşıda hedefler var. Grup grup hedefe ok atıyorlar. En çok isabet ettiren taraf kazanıyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bunları biraz izliyor. Sonra varıyor onların yanına. Ey İsmail'in çocukları diyor, Hazreti İsmail'i kastederek, atın atın diyor, sizin babanız da çok iyi atardı, çok iyi atıcıydı diyor. Onları şevklendiriyor. Resulullah bunu deyince tabii çocuklar da heyecana kapılıyorlar, daha iyi atmaya başlıyorlar. O anda Efendimiz diyor ki ben falanca ekiptenim. O grubun yanına geçiyor, hadi diyor yarışalım. Artık Seleme İbni Ekva'yı da belki karşı tarafa geçirdi sayı eşit olsun diye, bilmiyoruz. Buhari çok fazla ayrıntı vermiyor. Resulullah'ın tarafındaki olan ekip, grup oklarını atıyorlar. Sıra karşı tarafa geliyor, atmıyorlar. Çocuklar diyor ki atın, atmıyorlar. Efendimiz diyor ki niye atmıyorsunuz? Diyorlar ki ya Resulallah, senin olduğun tarafa biz ok atmayız. on iki yaşında on yaşında çocukların Resulullah'a bakışı bu. Yani bir peygamber bilinci var ortada. Şimdi siz bunu camide anlatsanız, çocukların dünyasına onların dilinden aktarsanız, Bunun nasıl bir tesir oluşturacağını hesap edebiliyor musunuz? Siz çoluk çocukla uğraşıyorsunuz. Onların heyecanları, onların peygamber algısı, peygambere sevgileri ve kendi yaşındaki çocuklardan bunu anlamaları çok farklı bir şey. Dolayısıyla hadis külliyatımızda bu konuda ciddi bir şey var aslında. Keşke imkan olsaydı yapabilseydik ama birileri keşke yapsa. Böyle bizim sahih hadis kitaplarımızda çocukların rivayet ettiği ve içinde çocukların olduğu Resulullah'la ilgili hadisler toplansa ve o çocuklara çocukların dilinden anlatılsa inanın o tesir bambaşka olur. Bu konuda da artık kim ne yapacaksa yapsın ama önemli bir bahis olduğunu unutmayalım.